YouTube ENFES MUTFAK kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte o kadar pratik ve bir o kadar da lezzetli bir tatlı yapacağız ki bu tatlının şerbeti kaynatılmıyor ve oldukça zamandan tasarruf ettiriyor arkadaşlar. Bir 10 veya 15 dakikanızı alır en fazla, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Anlatılmaz, yapılıp yenir diyorum. Mutlaka denemelisiniz. Buyurun şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle derin bir kabın içerisine 3 su bardağı şeker ve 3 su bardağı içme suyu kullanıyorum arkadaşlar. Su soğuk su ama dilerseniz çok acil yapmanız gerekiyorsa ılık su da kullanabilirsiniz. Bardak ölçüm 200 ml bu arada. Üzerine birkaç damla da limon sıkıyorum ve şekeri iyice eriyene kadar çırpıyorum. Gördüğünüz gibi şeker tamamen eridi. Şimdi şerbetimizi aldık kenara. Geçelim hamurumuzu yoğurma kısmına. Hamurumuzu da hiç elimizi bulaştırmıyoruz arkadaşlar, inanın. Tahta kaşıkla o kadar güzel yoğruldu ki hiç elimi dahi sürmedim yoğururken hamura. Öncelikle 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ ve bir tane yumurta koydum kabımın içerisine. Şimdi öncelikle bunları bir harmanlayacağım. Gördüğünüz gibi hepsini çırptım ve karışımın içerisine 1 su bardağı irmik, 1 paket vanilya ekliyorum. Şimdi 3 su bardağı un kullandım ama yaklaşık 2,5-3 su bardağı kadar un gidiyor. Markasına göre farklılık gösterebilir. Siz yine de dikkatli bir şekilde ekleyin. Bir pakette kabartma tozu ekliyorum arkadaşlar hamurumun içerisine ve kalan unumu da ilave edip şimdi tahta kaşıkla güzelce yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi hiç elimi hamurun içerisine sokmadan yoğurdum. Hiç beklemiyoruz. Direkt şekil verme aşamasına geçiyoruz. Böyle ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Eşit olması açısından ilk başta böyle kopartıp borcama dizdim. Daha sonra diğer işleme geçtim arkadaşlar. Şimdi bu koparmış olduğum hamur parçalarını böyle bolca irmiğe buladım. Üzerine de bıçakla bu şekilde şekil verdim. Siz isterseniz bıçakla, isterseniz bir çay bardağıyla da şekil verebilirsiniz. Dilerseniz de hiç şekil vermeden ortalarına böyle şekerpare gibi bir adet fındık batırıp pişirebilirsiniz arkadaşlar. Bolca irmiğe buluyoruz tüm hamurları.
Fırınımızı da açtık. Bu arada ısıtıyoruz tabii ki. 180 derecede kızarana kadar pişireceğiz. Zaten çok kısa sürede pişti. Bir 20 dakika kadar, 25 dakika kadar bir sürede pişti ama yine tabii ki fırından fırına da farklılık gösterebilir. Gözünüz üzerinde olsun. Şimdi hemen tatlımı fırından çıkarttım. Bir 5 dakika kadar ilk sıcaklığı çıktı ve şekeri eriterek yapmış olduğum soğuk şerbeti üzerine gezdirdim. Şerbeti ilk başta çok gibi görünebilir gözünüze. Hiç tereddüt etmeyin arkadaşlar. Bekledikçe şerbeti nasıl çektiğini göreceksiniz. Pamuk gibi yumuşacık bir tatlı olacak. Hem zamandan tasarruf ettirecek size hem de lezzetiyle damaklarınızı çatlatacak arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlarıma afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.